Sosyal medya platformları milyonlarca kişinin adeta yaşam alanı. Dünyaca ünlü birçok yıldızsa özel hayatı ihlal ediyor diyerek sosyal medyadan uzaklaşmaya başladı. Bu durumda da akıllara sosyal medya moda olmaktan çıkıyor mu sorusunu getirdi.
Resim paylaşıyorum, video paylaşıyorum, müzik paylaşıyorum.
Tam olarak bu teknolojiden uzak olmak ne yazık ki imkansız gibi.
Bunca yıldır moda olan sosyal medya artık demoda oluyor. Dünya yıldızları bile sosyal medyadan sıkıldı. Çoğu dijital inzivaya çekildi. Sosyal medya kullanmamayı daha havalı diye tanımladı.
İnsanların özel hayatlarına çok girildiği için sosyal medyada bu yüzden yani sıkıntı olabiliyor. O yüzden bence en mantıklısı böyle olmalı.
Kullanmıyorum.
Bıraktınız.
Bıraktım. Gizli olarak kullanıyorum. Güven yok kimseye.
Takip edilen binlerce hesap, beğeniler, paylaşımlar ve canlı yayınlar. Sosyal medya bizi öylesine etkiledi ki hem oradan uzaklaşamıyoruz hem de paylaşım yapmadan duramıyoruz. Ancak devir değişiyor. Artık çok paylaşım yapmak moda olmaktan çıkıyor.
Çünkü Brad Pitt, Kate Moss, Scarlett Johansson gibi yıldızlar sosyal medyanın vakit kaybı olduğunu söylüyor.
Ben de azalttım biraz ama öyle bir moda olduğunu da bilmiyordum.
Akım Türkiye'ye de sıçradı.
Çocuklarına da kullandırmıyorlar, evet.
Sosyal medya hesaplarında paylaşım sınırı tanımayanlar hayatlarındaki en özel anları bile oradan paylaşıyor. Binlerce kişi bu tutkusunu bitirmek için dijital bağımlılıkla ilgili tedavi sürecine bile girdi.
Uzmanlar da bağımlı olmamak için sosyal medyada aşırı zaman harcamayın diyor.
Sosyal medyayı hayatımızdan çıkardığımızda geriye hiçbir şey kalmıyor.
Sen o mecrayı nasıl kullanmak istiyorsan o mecra senin için öyle çalışır.